Merhaba arkadaşlar, bu saatte yepyeni bir video ile beraber bugün saatte Brawl Stars'a yeniden başladık. Onu çekeceğiz. Hemen başladım. Yükümüzü kırdım. Evet. Daha önce birkaç tane daha, hatta 10-15 tane daha video çekme denemesi yaptım. Ve tahmin edin ne oldu? Olmadı. İşte. Sorun bu. Olmadığı için yine çekiyorum. Çok sinirim bozmaya başladı. Artık olsun. Hemen hemen öldürdük. Kupalarımız çok güzel. Önceki hesabımda diyeyim çünkü onu silmiştim. Daha sonra basarsanız sizin için daha iyi olabilir. Karakterlerim bunlar daha açılmış. Bu arada Jessie remodel oldu. Yani değiştirildi. Ve oyuna eşyalar geldi. Bakın. Hız. Çalıların içindeki hızını %15 arttırır. Sağlık hareketsiz durduğunda saniyede 110 iyileşir. Gerçekten iyi bir şey. Hasar. Sağlığın %50'nin altına inince %10 hasar. Renk. Sersemleme süresi kısaltır. Yavaşlama etkisi %25 azaltır. Çok güzel. Kalkan. Ekstra 300 sağlık kazandıran bir kalkan verir. Bu kalkan sağlık tam dolu olduğunda saniye ona bir şeyler diyor işte. Bütün karakterlerde aynı. Hemen maçımıza devam edelim. Bu arada yorumları neden açmadığımı buldum. Açtım yorumları. Yani Pocket Lands'a başlayıp başlamamamı yorumlarda belirtin. Bu arada Abdullah'la da videolar gelecek. Hadi, hadi. Çıkış oyna. Olur mu? Yine olmadı. Bir şey diyeceğim. O kadar oynanan oyun neden böyle? 6 hadi hadi. <laughs> Sanki gecenin birini deniyormuş gibi hissediyorum. İpucu: çalılara saklandığında sırada sana çok yaklaşan düşmanlar seni görebilir. Mantıklı. Oyuncu aranıyor. Bulunan oyuncular 10'da 8. 10'da 9 ve başladı. Galiba ana internet. Aa, nefret ediyorum. İnternet bağlantısından olmamasından nefret ediyorum. İnşallah bağlantı falan kopmaz, oyundan atmaz. Oyundan atarsa bir daha denemek zorunda kalırım çünkü. Zaten. Anam, iki tane Shelly var. Shelly. Shelly teyze. Yapma Shelly teyze. Neden Shelly teyze dediğimi kimse sorgulamasın. Sorgulamayacaktı zaten. Anam takım arkadaşının doğmasını bekliyormuş çakal kerlatos.
Lan. Bu ne be? 4 topu. 4 öldük. Kerem her şey sana bağlı. Kerem. Kerem neden yerini belli ediyorsun? Allah'ını seveyim. Neden? Ama beni beklediğin rakibe saldırmadan güzel, tamam. Bakalım bakalım. Kerem'e de buradan selamlar olsun. Keremcik. Küçük Emrah. Küçük Emrah gibi bu oyunu küçük kaldım ya. Yüküm de yok. <gasps> Yırmak. Kaç. 21 canım kaldı. Adam da bana uzaktan tek attı. Tüh be. Hadi Kerem yapabilirsin. Hayır Kerem yapamazsın. 2 tane şeyli var orada. Ay 2 tane şeyli değilmiş. Ama kaybettik. Ya işte maalesef 7 kupa ama 7 kupada 7 kupadır. Bu arada bu elden sonra savaş topuna gireceğim. Bu savaş topunda tank şöyle ayarlayın. Bir tane can, yani can verecek karakter olsun. Bir tane güçlü karakter olsun. Böyle hasar açıdan. Bir tane de canı çok olan bir karakter olsun. Mesela böyle yaparsanız o el kesin sizdedir. Canı çok olan gol atar. Gol atar. Evet. Gol atar. Kafam karıştı. Dur, odaklanamıyorum. Gol atacak. Hasar yüksek olan karakter adamları öldürecek. Destek karakteri de hani can yenileyebilen Poco, Byron gibi karakterler. Onlar da can verecek. Ve destek karakteri olarak illa Poco ve Byron olmak zorunda değil. Arkadan destek kuleleri de olabilir. Kule ne? Ay kule diyorum ya. Şey kulesi. Ay kule ne? Kafam karıştı. Aynı anda konuşup aynı anda oynayamıyorum diyecektim. Öldürdük. Yeah, kazandık. Şimdi de size savaş topunda ilk girdiğinizde, ilk savaş topu elinizde şunu hatırlayın. Adamlar da sizin gibi yeni başlayacak savaş topuna. Sizin gibi yeni başlayacak. Sizin gibi yeni başlamış olacak. O yüzden rahat takılın. Ama çok da rahat takılmayın. Karşınızda prolar varmış gibi yapın. Bırak, bak öldü. Arkamdan. Ve dalga mı geçiyorsun? Heh, tamam. Kerem gol attı. Çok topu al diyor işte de bize. Topu nasıl alayım be abi? Öldürürler. Anam! Tamam, o topu ben alacağım. O toplara girmeyelim hep hiç. Of ne kadar güzel bir espriydi. Trickshot atsam diyeceğim de Colt olması lazım. What? Atamadım.
Adım Nuba çıkacak. Lan çakal kerlatos. Yusuf Gamer. Zeki misin? Zeki çocuk, aferin. Vıy. Yine atamıyorum zannettim bir an. Ana ne ara kazandık ya. Hiç beklemiyordum. Ve deli gibi kupa kasmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda sanırım bir 50.000 kupaya kasarız galiba. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Aman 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 aman. Bu arada size demek istediğim tek şey var. El Primo oyuna başladığınızda en iyi karakter El Primo'dur. Oyuna yeni başladığınızda. Güç mesela benim önceki hesaplarımda benim full El Primo ve Bo'm fulldü. Bo nerf geldi artık, Bo'yu fulllemenize gerek yok. Başka bir mesela benim bir tane hesabımda Spike var yani. Spike çok güzel bir karakter. Oyunun en nadir karakteri. Aynı zamanda ilk efsanevi. Bu arada herkes oyunun en nadir karakter sınıfı kromatik sanıyor ama hayır. Kromatikler de kendi içinde sınıflandırılıyor. Anam! Gol yedik. Ana kaybettik la. Nasıl kaybettik la? İşte çılgın Abuzer taktiği başlıyor. Trick shot atacağım. Bu arada size en kolay yapabileceğiniz trick shotlardan birini göstereceğim. Aynısını Shelly ile de yapabilirsiniz. İlk önce şöyle ratatara ratatara ratatata. La kör. La bir tane mermi değmez. Bir tane mermi değmez ya. Lan! Nasıl öldüm ben? Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Hadi bakalım. Ne yapabilirsin çocuk? Ne yapabilirsin? Mermi ister misin çocuk adam? Çat! Enes Menis John Cena. Evet. Şuradan ratatatatatatatata. Taraftan bu tarafa. O zaman sen yersin nane. Bir paket nane 2 kuruş. Yer misin? Hadi bakalım. Easy. Kolaydı. <laughs> Trickshot atamadım. Neden? Çünkü noob'um. Noob. Her like bir noob'sun demektir. Şaka şaka lan şaka. Ne diye?
Kamu spotu. Şaka şaka gül diye kötü amaçlarınız için kullanmayınız. LPP. Burada hiç adam yok. Ben öleceksin. O. Ahmet! Ahmet koş Ahmet. Ahmet attı. Ahmet helal sana. Helal sana Ahmet. Eyüp, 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 Eyüp aklı. Adını söyleyemiyorum. Ana ya. Bu konunun en sevmediğim şey can yenilemesi. Kendin kullanınca güzel ama başkaları kullanınca nane yedin. Mesela ben şu an adamlar kalelerden uzaklaştırdım ve gol atamadım. İnsan beni öldürdü. Pas. Hadi sen de tamam, pas atma, ölür. Gol. Eyüp bir gol attı. Ve devam ediyorum. Devam edemiyoruz. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Ve video bitti zannettiniz değil mi? Hayır, bitmedi. <laughs> Bu kadar kısa video mu olur ya? Video dışında diller gibi kasmak isterdim ama çekmek istediğim deli gibi oyunlar var. Ve bu videonun bir de montajı var ama montaj yapmayı seviyorum. İyi yanı o. Bu arada bir videoda nasıl montaj yapıldığını gösterebilirim. Evet. Her şeyin videosunu çekiyorum. Vay! Bak nasıl oldu ya? Bu elimizde son elimiz olsun. O zaman çok uzamasın video. Hadi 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 hadi. Hadi yapalım hadi. Hadi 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 hadi. Hadi ne ya? Şu an epik epik savaş dönüyor. Epik. Epik destansı demek. Destansı bir savaş dönüyor demek. Muhteşem İngilizce. Muhteşem. Yirmi geliyorum. <laughs> Adam bana atladı, ben adama atladım. Herkes birbirine atlıyor bu dünyada. Evet, gol attım. Ejder YT gol attı. Maç bitti. Yeah boy. Bu videomuzda burada sona gelelim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.